Devlet Övünç Madalyası Sayın Cumhurbaşkanımızın kararı ve tevcihi ile <clears throat> yurt içinde ve dışında gösterdiği sorumluluk ve görev anlayışı içinde feragat ve fedakarlık, başarı ve yararlılık dolu çalışmalarıyla Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti adına haklı gurur kaynağı teşkil ederek malul olanlara ve şehit olan kişilerin mirasçılarına verilmektedir.
Cumhurbaşkanlığınca Devlet Övünç Madalyası ve Berat verilmesine karar verilen şehit yakınlarımıza Devlet Övünç Madalyası ve Beratları düzenlenen törenle tevcih edildi. Siirt'te Cumhurbaşkanlığınca on altı şehit ailesine gönderilen Devlet Övünç Madalyası ve Beratları Siirt Valisi Osman Hacıbektaşoğlu tarafından düzenlenen törenle takdim edildi. Devlet Övünç Madalyası ve Berat Tevcih Töreni İl Milli Eğitim Müdürlüğü Konferans Salonu'nda düzenlendi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması ile başlayan törende şehitler ve vatan temalı film gösteriminin ardından Ensar Camii İmam Hatibi Ramazan Toprak tarafından aziz şehitlerimiz için Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu. on altı şehidimizin özgeçmişi anlatıldı.
İlkokulu Ekmekçiler Köyü İlkokulu'nda tamamlamıştır. otuz sıfır üç iki bin on sekiz tarihinde Siirt İli Merkez İlçesi Ormanardı bölgesindeki yol yapım çalışmasının emniyetini almakla görevlendirilen Siirt JÖH Tabur Komutanlığı personeli ve Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı güvenlik korucularından oluşan birliğin mevzilerine terör örgütü mensuplarınca gerçekleştirilen silahlı saldırı sonucu şehit olmuştur. Şehit güvenlik korucusu Mehmet Eren. Mehmet Eren yirmi yedi sıfır dört bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Eruh ilçesinde doğmuştur. İlkokulu Ekmekçiler Köyü İlkokulu'nda tamamlamıştır. otuz sıfır üç iki bin on sekiz tarihinde Siirt ili Merkez İlçesi Ormanardı bölgesindeki yol yapım çalışmasının emniyetini almakla görevlendirilen Siirt Jandarma Özel Hareket Tabur Komutanlığı personeli ve Merkez İlçe Kom- Jandarma Komutanlığı'na bağlı güvenlik korucularından oluşan birliğin mevzilerine terör örgütü mensuplarınca gerçekleştirilen silahlı saldırı sonucu şehit olmuştur. Şehidimiz evli olup dokuz çocuk babasıdır. Şehit güvenlik korucusu Seyfettin Başkurt. Seyfettin Başkurt on beş on bir bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Siirt'te doğmuştur. İlkokulu Ekmekçiler Köyü İlkokulu'nda tamamlamıştır. otuz sıfır üç iki bin on sekiz tarihinde Siirt ili Merkez İlçesi Ormanardı bölgesindeki yol yapım çalışmasının emniyetini almakla görevlendirilen Siirt Jandarma Özel Hareket Tabur Komutanlığı personeli ve ilçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı güvenlik korucularından oluşan birliği mevzilerine terör örgütü mensuplarınca gerçekleştirilen silahlı saldırı sonucu şehit olmuştur. Şehidimiz bekardır. Şehit güvenlik korucusu Nevzat Gökçe bin dokuz yüz seksen bir tarihinde Eruh'ta doğmuştur. İlkokulu Ekmekçiler Köyü İlkokulu'nda tamamlamıştır. otuz sıfır üç iki bin on sekiz tarihinde Siirt ili Merkez İlçesi Ormanardı bölgesindeki yol yapım çalışmasının emniyetini almakla görevlendirilen Siirt Jandarma Özel Tabur Komutanlığı personeli ve Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı güvenlik korucularından oluşan birliğin mevzilerine terör örgütü mensuplarınca gerçekleştirilen silahlı saldırı sonucu şehit olmuştur. Şehidimiz evli olup beş çocuk babasıdır.
Şehit ailelerine ve gazilere hitaben bir konuşma yapan Vali Hacıbektaşoğlu şu ifadelere yer verdi.
Ülkemizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğünün korunmasına, devletimizin yüceltilmesine üstün gayretleri ve fedakarlıklarıyla katkıda bulunan malul gazilerimiz ile vatan ve mukaddesat uğrunda canlarını feda eden aziz şehitlerimizin yakınlarına devlet ödünç, övünç madalyaları ile beratlarını tevcih etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Sizlerin şahsında tüm şehit ve gazilerimizi de anmak için düzenlenen bu anlamlı törene katılımlarınızdan dolayı hepinize en kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Bizler şehit ailelerimizle ve gazilerimizle bir arada olduğumuz her anı zaman dilimlerinin en güzeli ve en kıymetlisi olarak görüyoruz. Aziz şehitlerimiz bağımsızlığımızın ve bütünlüğümüzün ölümsüzleşen abideleridir. Onların geride bıraktıkları ailelerde şehitlerimizin milletimize bıraktığı emanetidir. Sizler şehit ailesi olma şerefine ulaşmış milletimizin kalbinde müstesna bir yere sahipsiniz. Kıymetli şehit ailelerimiz, sizler milli birlik ve beraberliğimize, kardeşçe yaşama irademize kasteden bölücü şer odaklarına karşı kahramanca mücadele veren şehitlerimizin yakınları ve malul gazilerimiz olarak bu övünç madalyalarına Sayın Cumhurbaşkanımız ve onun nezdinde Türk milleti tarafından layık görülen kişilersiniz. Bugün vatan için, milletimiz için canlarını ortaya koyan değerli insanların, onların ailelerinin ve hepimizin gurur günüdür. Şehitlik, gazilik veya malul gazilik Türk milleti için da daima büyük bir onur olmuştur. Bu onur aynı zamanda herkese nasip olmayan kutlu bir makamdır. Hepimiz sizlerin gururunu bir arada yaşıyoruz. Sizler vatan sağ olsun diyerek bu ülke, bu millet için en büyük fedakarlığı gösterdiniz, göstermektesiniz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız adına sizlere tevcih edeceğimiz bu madalya ve beratlar milletimiz için çok büyük anlamlar taşıyor. Lütfen bunları kabul ederken devletimizin ve milletimizin size duyduğu derin sevgi, saygı ve minnettarlığın da bir nişanesi olarak kabul ediniz.
Bu vesileyle geçmişten günümüze ahirete irtihal etmiş tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyor, kıymetli gazilerimize Allah'tan uzun ömürler diliyor, sizleri en içten saygı, muhabbet ve sevgilerimle selamlıyorum.
Konuşmasının ardından Vali Hacıbektaşoğlu, on altı şehidimizin ailesine Devlet Övünç Madalyası ve beratını takdim etti.
Allah rahmet eylesin.
Yine şehidimiz Seyfettin Başkurt.
Vali Hacıbektaşoğlu tören sonunda şehit aileleri ile sohbet etti. Sorun ve taleplerini dinledi. Tören, şehitlerimizin aileleri ile günün anısına fotoğraf çekimiyle sona erdi. Törene Siirt üçüncü Komando Tugay Komutanı Tuğgeneral Ferhat Vural, Siirt Cumhuriyet Başsavcısı Muhammed Yasin Başbay, Vali Yardımcısı Fatih Kurt, Siirt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nihat Çındak, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Uğur Ertekin, İl Emniyet Müdürü Hakan Yıldırımoğlu, kurum müdürleri, sivil toplum örgütlerinin temsilcileri ile şehit aileleri ve gaziler katıldı.